Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bandırma Koyun İşletmemizdeyiz ve Çağdaş'la olan beraberliğimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz aslında içerideki yine hayvanlarla ilgili olacak. İçeride nasıl bir modelleme yapıyoruz ve hedeflerimiz neler olacak?
Bizim bu işletmedeki üretim modelimiz kasaplık kuzu yetiştiriciliği üzerine şu an. Kasaplık kuzu üretiminde de tabii piyasaya, et sektörüne yıl boyunca sürekli kuzu eti sağlamanız lazım sürdürülebilir bir işletme olmanız için. Biz burada koyunlarımızı 4 parça gruba ayırıp bu gruplarda 8 ayda bir, yani 2 yılda 3 kez kuzulama sistemini tercih ediyoruz. 8 aylık döngüler içerisinde 4 grubumuz sürekli bize 2 ayda bir dışarıya kuzu satışı imkanı sağlıyor. Bu bizim modelimiz şu anda böyle.
Burada o zaman dediğin gibi besi üzerine bir çalışma devam ediyor olacak.
Evet, şu anda tamamen dişi kuzularımız damızlığa ayrılıp kendi bünyemizde tabii içlerinden en iyileri de seçilip, yani eleme yapıldıktan sonra içeride sürümüzün büyümesi için bir sonraki yılın anaçları olarak yetiştiriliyor toklular. Erkek olanların tamamı ve damızlık olarak kullanmayacağımız dişi kuzuları da doğruca kesime veriyoruz.
Peki hedef nedir? Yani biz işte şu ırkta şöyle pozisyon alacağız, bu ırkta böyle pozisyon alacağız ve bu yapıya ulaşacağız dediğimiz süreç nedir?
Bizim şu anda hedefimiz burada öncelikle 1000 baş anaç koyuna ulaşmak. 1000 baş anaç koyunda bunun yarısı veya %60'lık bir kısmı Merinos ve Merinos melezlerinden devam edip kasaplık kuzu üretimimiz sürerken geri kalan kısmının da Suffolk koyunlarla damızlık kuzu satışına yönelik bir modele geçmeye çalışacağız.
Türkiye'de damızlık modeli çok fazla yok. Hem büyük başta hem küçük başta.
Evet.
Tabii yeni yeni başladı. Biz de buna başladık biliyorsun. Peki buradaki prosedür nedir damızlık süreçlerinde? Biraz ondan bahsedelim.
Damızlık süreçlerinde öncelikle ırk saflığı en önemli konu. Burada şu an yetiştirmekte olduğumuz Suffolk koyunlar tamamen safkan koyunlar. Hastalıktan arilik bir diğer konu. Bir diğer konu da doğan kuzuların aslında damızlığa uygun olup olmaması. Bunun içinde doğum kiloları da var, annelerinin ikizlik oranları, annelerinin yavru bakım özellikleri, karakter özellikleri de önemli. Kilo alma hızları önemli erkeklerin. Yani aslında bildiğiniz Avrupa'da ve ülkemizde de şu anda aslında oldukça gelişmekte olan damızlık gebe düve seçimleri gibi biz burada damızlık dişi kuzular seçip ve erkek kuzular seçip bunları toplumumuza kazandırmaya çalışacağız.
Çift olması ya da tek olması damızlık ya da ileriki dönemde süt hayvanı olabilmesi için artı veya eksi değer oluşturuyor mu?
Şimdi şöyle, eğer tüm şartlar optimum ve kuzular sağlıklıysa, anne sağlıklıysa bir koyunun 2 adet meme ucu var. Yani iki kuzuya çok rahat bakabilir normalde bir koyun. Ve ikiz doğum olduğunda tabii tek doğumlara göre genelde kuzuların doğum ağırlıkları biraz düşüktür. Ama bunun çok aşağılarda, yani 2,5 kilogramların altına inmediği sürece bunun hiçbir zararı yoktur gelişim açısından. İkizlik oranının yüksek olması anaç koyunlarla ilgilidir. Yani eğer koyunlarınız çift yumurtlamaya ve aynı anda gebe kalmaya uygun hayvanlarsa ikizlik bu şekilde devam eder anneden yavruya şeklinde.
Anladım peki. Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Köpek de hareketlendi dışarıda.
Evet.
Ben de ona döndüm artık refleks olarak. Çünkü koyun işletmesinin içerisindeyiz.
Evet. Tabii.
Köpek olmazsa olmazımız.
Mecburen köpeklerimiz, o çoban köpeklerimiz mevcut.
Aynen. Peki çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere diyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.